Herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Evet, bugün tarottan gelen mesajlar bize diyor ki, özellikle duygusal anlamda artık bitti, olmaz diye düşündüğünüz ama diğer taraftan da kaybetmekten korktuğunuz duygularınız nelerse işte orada bir tamamlanma yaşayacaksınız. Yapmanız gereken tek bir hamleniz kalmış veya sistem tarafından sizin önünüze düşecek bir durum var burada. Özellikle size negatif enerji çalıştıran, sizin arkanızdan iş çeviren kişiler veya durumlar neler ise artık bunları farkına varıp hayatınızdan uzaklaştırmanızla beraber zaten, yani uzaklaştırmış olabilir birçok kişi, birçok kişi de uzaklaştırmak üzere olabilir. Bununla beraber e, yeni başlangıçlarınız var ve özellikle iki gün oldu çok yoğun geliyor. Kupa Kralı size duygularını ifade edecek bir insan artık sizinle beraber diyor günün mesajı.